Merhaba arkadaşlar. Bugün e, canlıların sınıflandırması ve çeşitlilik ünitesinin e, kaldığımız yerden devamını sağlayacağız. E, biz ne demiştik? Sınıflandırma niçin yapılıyor? Arkadaşlar sınıflandırma işte canlıların e, benzer özelliklerini fizyolojik, embriyonik, e, biyokimyasal, anatomik özelliklerine göre yapılıyor. Ve sınıflandırma yapma nedenimiz canlıları daha rahat bulabilmek. Taksonomiydi. Taksonomi işte sınıflandırmanın Latince diliydi. İşte sınıflandırmanın belli basamakları vardı. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye kodluyorduk. Ve size dedim ki arkadaşlar en küçük birim türdür, en büyük birim alemdir. Ee, dedim ki arkadaşlar eğer iki canlı sistematik basamaklarının herhangi birinde birlikte bulunuyorsa aleme doğru olan tarafta da beraber bulunurlar. Ama türe doğru olan tarafta beraber de bulunabilirler, farklı da bulunabilirler. Şimdi ben tür nedir? Onu açıklayacağım. Ee, sonra türlerin adlandırmasına geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar yazayım, tür nedir onu açıklayayım. Tür. Arkadaşlar tür çiftleştiklerinde verimli döller veren aynı atadan gelen canlılardır. Şimdi ortak bir ata olmak zorunda. Çiftleştiğinde verimli döl olmak zorunda. Verimli dölden kastımız nedir? Verimli dölden kastımız çocuğunun da çocuğu olması lazım. Şimdi arkadaşlar e, türden bahsederken çocuğunun çocuğu olan e, diyoruz. Kısır olan insanlar var mı? Var. Bunlar nedir? İstisnadır. Şimdi o zaman şöyle diyorum. E, ortak atadan gelen çiftleştiğinde verimli döller, altını çiziyorum, oluşturan canlılara tür denir. Arkadaşlar aynı türe ait bireylerin neleri aynıdır ona bakalım. Şöyle diyelim. Aynı türe ait bireylerin arkadaşlar kromozom sayısı aynıdır. Mesela insan türüne bakalım, kırk altı kromozoma sahibiz. Beslenme şekilleri aynıdır. Arkadaşlar üreme şekilleri aynıdır. Ee, arkadaşlar hemen yazıyoruz. Kromozom sayısı aynıdır. Beslenme şekilleri, üreme şekilleri, solunum şekilleri Nedir arkadaşlar? Aynıdır. Arkadaşlar şimdi kromozom sayısı aynıdır dedim. Peki kromozom sayısı aynı olan bireyler aynı tür sayılır mı? Sayılmaz arkadaşlar. Neden? Mesela insanda da kırk altı kromozom var. Bir moli balığında da kırk altı kromozom var. Moli balığı balıktır, insan ise insandır arkadaşlar. Yani kromozom sayısının aynı olması aynı tür anlamına gelmez. Ama aynı türde bulunan canlıların kromozom sayısı aynı olmak zorundadır. Yazıyorum, kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olmayabilir. Hemen ekliyorum, insan kırk altı kromozom, moli balığı da kırk altı kromozom. Peki arkadaşlar bir dipnot daha düşeyim kromozom sayısı ile ilgili. Kromozom sayısı gelişmişliği belirler mi? Hayır, belirlemez. Mesela bir insanda kırk altı kromozom var. Eğrelti otunda e, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz küsür kromozom vardı. E, eğrelti otunu biz e, daha ileriki videolarımızda işleyeceğiz. Eğrelti otu nedir arkadaşlar? Damarlı tohumsuz bir bitkidir. Yani bitkinin bile gelişmemiş halidir. En gelişmiş canlı kim oluyor arkadaşlar? İnsan. E, insanda kırk altı, eğrelti otunda dört yüz küsürse o zaman kromozom sayısı gelişmişliği belirlemez. Hemen şöyle iki yıldız koyuyorum. Kromozom sayısı gelişmişliği belirlemez. Arkadaşlar tür sistematik biriminin en küçük birimidir basamaklarından. Arkadaşlar şimdi biz türü adlandırırken ikili adlandırma sistemini kullanıyoruz. Yani binominal adlandırma. Hemen diyeyim ikili adlandırma. Binominal. Arkadaşlar ikili adlandırmada tür iki tane addan oluşuyor. Mesela arkadaşlar nedir? İlki cins, sonraki arkadaşlar tanılayıcı isim. Bunlar bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Tür dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Arkadaşlar cins daima büyük harfle başlıyor. Tanılayıcı isim küçük harfle başlıyor. İkisi bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Türü oluşturuyor. Yani tür olabilmesi için iki tane ismin olması lazım. Tür olabilmesi için cinsin büyük harfle, tanımlayıcının küçük harfle başlaması gerekiyor. İki canlının aynı tür olabilmesi için iki canlının iki isminin de aynı olması gerekiyor. Hemen bir örnek göstereceğim size arkadaşlar. Mesela Felis Leo. Felis Leo arkadaşlar bu cinstir. Bu tanılayıcı addır. Nedir arkadaşlar? Aslan türüdür. Felis tigris. Bu nedir arkadaşlar? Kaplan türüdür. Bakın ilk isimleri aynı olmasına rağmen ikinci tanılayıcı isimleri farklı olduğu için iki farklı ne oldu? Tür ortaya çıktı. Devam edeyim. Felis domesticus. Yani ne? Ev kedisi. Mesela arkadaşlar Canis domesticus nedir? Ev köpeği. Devam ediyorum arkadaşlar. E, Pinus nigra. Bu nedir arkadaşlar? Kara çam. Pinus demek çam demek, nigra demek kara demek. Mesela Morus nigra. Kara dut. Devam edeyim. Pinus alba. Beyaz çam. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda hepsi ikili adlandırma mı? Tür mü? Evet tür. Ben buraya e, şimdi farklı bir örnek yazacağım. Şöyle hemen yazıyorum. Mesela diyeyim ki Morus nigra. Arkadaşlar bu yazıda bir yanlışlık var. Neden? Çünkü tanılayıcı isim ne yapmış? Büyük harfle başlamış. Buna da dikkat ediyorsunuz sorularda. Tanılayıcı isim daima ne olması lazım? Küçük harfle başlaması lazım. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane türüm var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane neyim var? Türüm var. Peki benim kaç tane cinsim var? Mesela bu, bu ve bu nedir? Bir cinstir. Şunla şu nedir? Başka bir cinstir. Çünkü cinsleri aynıdır. O zaman bir, iki, üç, dört tane neyim var arkadaşlar? Cinsim var. O zaman buraya yazıyorum. yedi tür, dört cins bulunur. Peki arkadaşlar hangisi birbiriyle yakın akraba? Bakın arkadaşlar eğer canlıların cinsleri aynıysa bu canlar birbiriyle nedir? Yakın akrabadır. Hatta cinsleri aynı oldukları için familyaları, takımları, sınıfları, şubeleri, alemleri de artık nedir? Aynıdır. Sadece türleri farklıdır. O zaman ben bunlara eğer rakam bırakırsam bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi dersem. O zaman arkadaşlar bir, iki, üç birbiriyle yakın akrabadır. bir, iki, üç yakın akraba.
Başka arkadaşlar kimle kim? beş ile yedi yakın akrabadır. beş ve yedi yakın akrabadır arkadaşlar. Burada anlamadığınız bir yer var mı? Bunlar cinsler. Bakın yuvarlağa alıyorum karışmasın diye. üç, dört tane cinsim var. yedi tane de neyim var? Türüm var. Arkadaşlar ikili adlandırmalar önemlidir. Bilmeniz gerekiyor. Eğer ikili adlandırmalarda şunları ezberlemenize gerek yok. Sizin bakmanız gereken nokta cinsleri aynı mı? İkinci tanımlayıcı isim küçük harfle başlamış mı? Ve her e, tür olabilmesi için iki tane adlandırmadan oluşması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu canlılar aleminin sınıflandırmasıydı. Şimdi biz canlılar alemini altı tane e, alemde, canlıları altı tane alemde inceliyoruz. Hemen buraya tablomu oluşturayım. Rahatlık olsun diye size. Biz canlıları işte bakteriler, arkeler, protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemi olmak üzere altı alemde inceliyoruz. Hemen ayırıyorum. Ne? Bakteriyle başlıyoruz. Bakteriler. Devam ediyorum arkeler. Devam ediyorum arkadaşlar protistalar. Devam ediyorum arkadaşlar mantar. Yine devam ediyorum bitki. Buraya sığmadı, aşağı indiriyorum hayvanlar alemi. Daha sonraki derslerimizde bunları birer birer açıklayacağım arkadaşlar size. Şimdi ilk alemim olan bitki, bakteriler alemiyle başlıyorum. Bir, bakteriler alemi. Şimdi arkadaşlar bakteriler alemi, bakteriler bir kere prokaryotturlar. Ee, arkadaşlar bakteri, bir bakteriyi çizeceğim ve bir bakteride bulunan yapıları, her bakteride olup olmayan yapıları size belirleyeceğim. Öncelikle diyeyim prokaryot canlılardır. Ee, bakteriler arkadaşlar nedir? Saprofit ya da parazit yaşayabilirler. Saprofit, parazit ya da işte arkadaşlar e, fotosentetik, kemosentetik yaşarlar arkadaşlar. Yani bakterilerde heterotrof da var, ototrof da var. Arkadaşlar bir bakteri çizeceğim şimdi ben. Bakteride olan kısımları anlatacağım. Bazı kısımları renkli kalemle çizeceğim. O her bakteride olmayan kısımlar olacak. Şuraya hemen geliyorum. Şu yapım nedir?
Hemen bu arkadaşlar bir bakteri. Bakteride şöyle bir e, kısım var. Hemen kısımlarımı anlatayım çok detaya gitmeden. Bu nedir? Hücre duvarıdır. Hücre duvarı her bakteride var. Bu nedir? Hücre zarıdır. Hücre zarı her bakteride var arkadaşlar. Arkadaşlar bu nedir? Kamçıdır. Bakterinin hareket etmesini sağlar. Sadece aktif hareket edebilen bakterilerde bulunur. Arkadaşlar bu nedir? Halkasal D N A'sıdır. Her bakteride nedir? D N A bulunur. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu nedir? Plazmit dediğimiz yapıdır. İleride açıklayacağım. Bazı bakterilerde bulunur. Şurada şöyle bir yapı çizeyim. Bu ne olsun? Klorofil olsun. Bu da sadece fotosentez yapan bakterilerde olacak. Hemen şuraya böyle bir etrafına duvar örüyorum. Bu nedir? Kapsüldür arkadaşlar. Kapsül de sadece hastalık yapan bakterilerde oluyor. Bu kıvrılmaya biz mezozom diyoruz. Mezozom arkadaşlar oksijenli solunum yapan bakterilerde bulunuyor. Tıpkı bizdeki mitokondri görevini görüyor. Arkadaşlar devam edelim. Bir de bunun neyi var? Her bakteride olması gereken ribozomu var değil mi? Bu ribozom. Sonra neyi var? İşte sitoplazması var. Arkadaşlar bir de e, bazı bakterilerde pillus dediğimiz yapılar var. Şöyle. Pillus neyi sağlıyor? Konjugasyon yapmaya yarıyor. Pillus. Konjugasyon yapan bakterilerde e, pillus köprüsü oluşturuyor. Bu benim bir bakterim. Arkadaşlar şimdi diyorum ki her bakteride olan olmayan özellikler. Hemen geçiyorum yan tarafa yazıyorum. Bu arada arkadaşlar bakteriler e, hem eşeyli hem eşeysiz ürerler. Bunu bakterileri sınıflandırmada daha detaylı anlatacağım size. Hemen setimi çektim ve diyorum bütün bakterilerde olanlar, bazı bakterilerde bulunanlar. Hemen altını çizip anlatıyorum. Şimdi her bakteride bulunanlar siyahtı. Nelerde bunlar? Yine siyahla yazacağım. Hücre zarı, sitoplazma, D N A, ribozom. Ayrıca bu nedir? Bütün canlılarda olan özelliklerdir. Yani canlıysa hücre zarı, sitoplazması, D N A'sı ve ribozomu mutlaka nedir? Bulunmak zorundadır. Devam ediyorum. Hücre duvarı, Bu nedir arkadaşlar? Göstermiş olduğum bakterinin yapısında her bakteride, bütün bakteride olandır. Bir de bazı bakterilerde olanlar nedir? Hemen başlayalım. Plazmit. Plazmit nedir arkadaşlar? Ee, konjugasyon yapan bakterilerde bulunur. Ee, küçük D N A parçasıdır. Devam ediyorum arkadaşlar. Mezozomdan bahsetmişim. Mezozom diyorum. Mezozom arkadaşlar oksijenli solunum yapan bakteride bulunur. Oraya klorofil demişim. Fotosentez yapan bakteride bulunur. Arkadaşlar sıkça düşeceğiniz bir detay var. Mesela bazen diyorlar ki oksijenli solunum yapan bakteride mitokondri bulunur. Arkadaşlar bakteri prokaryot canlıdır. Yani mitokondri, kloroplastı yoktur. Ee, fotosentez yapıyorsa klorofil taşır. Oksijenli solunum yapıyorsa mezozom taşır. Buna dikkat edin lütfen. Devam ediyorum arkadaşlar. Kamçı. Aktif hareket eden bakteride bulunur. Devam ediyorum arkadaşlar. Ne kaldı bizde? Ee, pilus kaldı arkadaşlar. Pilus nedir? Konjugasyon. Gasyonda pilus köprüsü oluşturur. Ben dedim ki plazmit konjugasyon yapan bakteride bulunur. O zaman plazmit taşıyanlar aynı zamanda nedir? Pilus taşıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakterilerin genel özellikleri buraya kadar. Bir sonraki videomuzda bakterilerin sınıflandırmasını anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.